Görmedim. Ee, yani ilk defa görüyorum. Ee, değişik bir lider, onu söyleyeyim yani. Bir kere e, konuşurken kimsenin yüzüne bakmıyor. Sabit bir noktaya bakıyor. Bir yer seçiyor, oraya bakıyor, oraya koşuyor, anlatıyor. Yani ne söylersen kendince bir gün yani ve bu arada derdini de çok berrak bir Türkçeyle anlatıyor. Teklemeden, e, anlaşılır bir Türkçeyle, e, ağırlıklı ekonomik sorunlardan bahsederek, e, eleştirmekten de geri durmayarak, eleştirirken de C H P'nin yanına düşmeyerek bunu yapıyor. Bu ilginç bir durum yani. Gözlenmesi gereken bir durum. Sıra dışı duygusal tepkiler de vermiyor. Yani en radikal dediği, en, hani en sert diyebileceğin cümleyi bile belli bir tonda söylüyor. İlginç bir siyasetçi. Ee, yani benim e, televizyonlarda izlemek başka. Yani toplantıda izleyince, kişisel ilişkide e, temas kurunca belli ki zeki bir siyasetçi. Kitlesini biliyor ve kitlenin hangi e, e, söylemle ayakta durduğunu da çok iyi farkında. E, sonuçta Erbakan'ın oğlu ve yanında yetişmiş.